Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, hepiniz Oyun Class'a hoş geldiniz. Ben Batuhan. Bugün sizlerle Mirror's Edge oyununa giriş yapacağız. Böyle bir gideceğiz. Ben daha önceden biraz oynamıştım. Ama şimdi öncelikle ayarlarımıza girelim. Ses. Ses şu kadar. Bu biraz düşük.
Can't hear you. Maybe if we had a better signal.
Çünkü ben bundan önce bir video çektim. Çok düşük bir ses vardı. O yüzden ee, şimdi böyle yaptım. Şimdi New Game diyerek hemen kendimize yeni bir karakter diyeceğim de karakter değil. Normal bir oyun oluşturacağız. Normal ve easy seçeneklerimiz var. Sadece iki seçenek. Ben normal seçerek devam edeceğim. Bu oyunu ben çok beğendiğim için videosunu çekiyorum. Bence gayet güzel bir oyun. Eğer beğenirseniz devam gelir.
Once the city used to pulse with energy, dirty and dangerous, but alive and wonderful.
Bu arada trailer izleyin. İlk trailer'lar. Susayım ben biraz.
Now, it's something else. The changes came slowly at first. Most didn't realize, or didn't care, and accepted them. They chose a comfortable life. Some didn't. And those who refused to conform were pushed to the sidelines, criminalized. They became our clients. We call ourselves runners. We exist on the edge, between the gloss and the reality, the mirror's edge. We keep out of trouble, out of sight, and the cops don't bother us. Runners see the city in a different way. We see the flow. Rooftops become pathways and conduits, possibilities, and routes of escape. The flow is what keeps us running, keeps us alive.
Evet, ben kısaca size özetleyeyim. Koşucular adında bir grup var ve bazı şeylere karşı çıkıyorlar. Şu anda e, anlatmak istemiyorum hikayeyi ki spoiler olmasın. Bu arada oyun e, iki bin on üç yılında falan çıkmadı. Bayağı eski, iki bin sekizin oyunu. Onu da şimdiden söyleyeyim, belirteyim. Grafik olarak bir şey beklenmiyor oyundan. Ama hız tutkunları diyeceğim da olmayacak şimdi. Araba yarışı değil sonuçta bu. Koşu tutkunlarım desem. Koşu tutkunları için gayet güzel bir oyun. Tutorial yapalım. Evet, göreve basıyorum. Görev çıkıyor tabi basınca, tamam. Ben biraz oynadım daha önce rezil olmayayım diye. Hani rezil olmayalım diye. İşte bu şekilde. Skype'de o kadar çok oluyor ki Skype'de biri var sandım şu an. Evet, böyle görev yapıyoruz.
Koş. Zıpla. Bu arada karakterimizin adı Faith. Yani ben Faith diye biliyorum. Evet Faith. Evet Faith. Faith, evet Faith. Şimdi e, tutorial'ı bize bu hanım abla gösterecek. Ama tutorial'da şey mesela onu illa gösterecek yani geçme diye bir şey yok. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Vardır. Valla bilmiyorum. Aslında hiç incelemedim. Siz bakarsınız işte. Geçme vardır diye biliyorum. Ne olarak. Kontroller gayet basit. Gördüğünüz gibi şunu geçemiyoruz ve yani ilerliyor. Hani biz de arkasından gitsek o buralarda hiç düşmedik. Acaba düşünler nasıl düşüyor? Ne? Buradan mı? Buradan. Hanım abla hiç göstermiyor kendini. Diyeceğim da bir atlayış yap. Hoş değil. Hop. Ben ne yaptım? Ne oldu? Ha? Fail bir arkadaşlar. İkincisi de yaparsak bu fail'ların başında geliyor. Happy Wheels çekmek istemedim sürekli. O yüzden yeni bir oyuna başlamak istedim. Bu da gayet iyi bence. Hanım abla beni bekle. Hanım abla. İşte, işte. Ya abi. İşte burayı en baştan gösteriyor. Bakıyorum. Ya bir kere gösterdin, anlamadım ya. Abi. Atladım oraya. Lan atladım artık, yeter be. Ne sıktın be abla be. Bırak lan. Ne bak. Abi. Abi geçme diye bir şey de yok ya.
Lan! Abi ben yaptığım halde fail veriyor ya. Diyecek bir sözüm yok. Hep illa şu gerizekalı hanım abla gibi yapacağız. Hay Allah. Bir saniye. Bir şey deneyeceğim şimdi. Orayı zıplayarak zıplayacağım. Abi kıracağım şimdi mouse'u ha. Ya ben burayı yapıyordum, ne oldu ya? Lan? Mouse kıracağım dedim daha demin mouse. Abi artık ne yapayım lan, yeter lan. Ben buna bakmayacağım arkadaşlar. Çünkü zıpladığım halde fail veriyor. Ben buna bakmayacağım şu an. Arkadaşlar ben şu sıçtığımın yerini geçip geleceğim. Evet, hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ya çok kötü bir şey oldu ya. Ben tutorial'ı geçip geleceğim dedim. Abi unuttum, ben oyuna devam ettim biraz. Ama çok fazla gitmedim ileri. Yani e, tutorial'dan sonra ne bileyim bir bölüm vardı arkadaşlar, işte bir bölüm kadar bir şey vardı. O yüzden şimdi new game diyerek orayı tekrar geçeceğiz mecburen. Ama tutorial'ı atlayabiliyorduk sanırım. Tutorial'ı atlayacağız hemen. Bunları geçelim. Aa, geçemiyoruz bunu.
Once the city used to pulse with energy, dirty and dangerous, but alive and wonderful. Now, it's something else.
Olmazsa iki kere izlemiş olacaksınız. Bu yüzden özür dilerim.
The changes came slowly at first. Most didn't realize, or didn't care, and accepted them.
Gerçekten böyle bir şey olabileceğini tahmin etmemiştim ya.
They chose a comfortable life. Some didn't. And those who refused to conform were pushed to the sidelines,
Vallahi galiba iki kere izleyeceksiniz. Neyse hızlı hızlı geçeriz şimdi.
criminalized.
Nasılsa e, fail'ları yapmayız.
They became employees.
Yaptığımız fail'ları bir daha yapmayız en başta.
We call ourselves runners. We exist on the edge, between the gloss and the reality, the mirror's edge. We keep out of trouble, out of sight, and the cops don't bother us.
Çok fail yaptım hatırlarsınız. Yani duvardan <laughs> düz değil yan atlanacakmış. Ben düz atlayıp durdum yani.
Runners see the city in a different way.
Burada konuşuyorum çünkü tra- trailer'ı bir önceki part diyeyim.
They see the flow. Rooftops become pathways and conduits, possibilities, and routes of escape.
Part'ta izlediniz. Hadi be abi geç artık ya.
The flow is what
Ha, geçildi. Daha demin geçilmiyordu burası.
Training time, Faith.
Bir saniye. Skip. Evet geçebiliyormuşuz. Tamam, ilk bölümden başlayacağız hemen. Tamam tamam sorun yok aynen.
Kaçırdığınız bölümü şimdi tekrar oynayacağız ve video orada bitecek. Büyük ihtimalle yani. Bitmeyebilir de. Aynen ikinci bölümü oynayacağımı sanmıyorum. Büyük ihtimalle video orada biter. Bu trailer'ı geçelim çünkü orada bir şey anlatmıyor. Yani işimize yarayacak bir şey anlatmıyor. Abi bastım ya. Koş Faith koş. Arkadaşlar her zaman klasik yerimizde bir kasma girdi orada. Bu sefer atraksiyonlu bir atlayış yapayım. Buralardan geçmek gerçekten çok kolay yani.
Nice work, Faith.
Acayip kolay bir şekilde geçebilirsiniz yani.
You're making good time. Celeste's almost there. Just keep heading towards the comm tower.
Hiç zor gibi gelmesin.
Give her the bag and she'll take it from there.
Fail yapmayacağız dedik, az daha yine düşüyor. Bir an düşeceğiz sandım var ya. Oh, karargah geldi. İçeri. Burası polis karargahı arkadaşlar.
Wires are fizzing about you, Faith. Sounds like some blues are heading your way.
Dur lan buradan gideceğim.
News chopper tipped them off.
Şimdi bir kasma girecek. Yüzde yüz eminim yani. Gördünüz girdi yani. Artık biliyorum nerelerde kasma gireceğini. Herhalde oralar baktı mı ne? Or- oralarda hep kasma giriyor. Bu arada çok düşük bir F P S'de oynuyorum ya. Arkadaşlar bir saniye hemen geleceğim. Bu sefer unutmayacağım. Söz valla. Evet geri geldim. Dediğim gibi bu sefer unutmadım. Yanında F P S açık kalmıştı. O çok çirkin gözüküyor yani videolarda. Ben de kapatayım dedim, bu kasma ne? Arkadaşlar şimdi burada bir aksiyona gireceğiz. Abi yine basmayı unuttum. Yok artık ya.
Just get the hell out of there.
Acaba otomatik yapabiliyor muyuz? Yani ben yapabiliyorum biraz.
Wires are going crazy. Get out of there, Faith.
Şu yere düştüğünüzde direkt böyle şey yapsa, takla atsa, sandığı dağıtsa, böyle bir şey olmasa güzel olacak da.
Celeste. You there, Cel?
What the hell's happening? I can hear gunshots and that bird seems a little too curious.
It's on her way. Get your ass ready to move.
Of be, kurtulmak gerçekten bana çok zor geliyor. Ateş ediyorlar şu an arkadaşlar.
Allah'ım yine düştüm ya.
Blues ahead. You're gonna have to get through 'em.
Arkadaşlar burada direkt bir aksiyona giriyoruz zaten. Silahlı silah. Bak oğlum her seferinde bunu yapıyorsun ha. Silah ihtiyacımız yok bizim, biz dövüşün. Abi. Hayır. O neydi lan?
You ready, Sal?
Yep, I can see Faith now.
Bir ses geldi orada. Duydunuz mu siz acaba? Videoya yansımış olur.
Get to Celeste. There are more blues on the way.
I'm on Faith.
Şu anda e, trailer'a girdik.
C P S on Lieutenant.
Çantayı getirdik. Bir çanta çaldık oradan.
Hey, throw me the bag!
Şu anda mouse'umun pili bitiyor.
Okay, I got it from here.
Okay, they're playing rough, Cell.
O yüzden rahat oynayamıyorum biraz.
I'll be fine. Get, get out of here!
Tamam herhalde koşacağım. Çay kahve içmeyeceğim. Burada çok güzel bir tra- trailer var arkadaşlar ama burada bölüm bitiyor işte.
Gotta get over that roof, Faith. Don't care how you do it, just do it.
Neyse burada konuşma yok. Nasıl şey yapabiliriz.
This be a low-key job. Why the hell were they shooting?
Nasıl bir ses çıkıyor ya? Of.
What did you do, Faith?
Nothing. They just opened fire.
Don't know what the hell's happening. I'll ask around. Get your ass back to base, Faith.
Arkadaşlar burada bölüm bitiyor ama bir trailer var. Onu izleyin. Ondan sonra bölümü bitireceğim.
Say again, Officer Connors.
Going to see Pope. Robert Pope. Taking a statement on that break-in last week? Yeah, anyways, it's uh, fifty-six West Arlen Drive. Tell Lieutenant Miller.
Copy that. I'll relay the message, Officer Connors.
Thanks. Connors out.
Hello, sis.
You there, kiddo?
Hey, Mark.
I bet you're listening to the chatter.
You know me.
We'll try and get some sleep. It's been a rough day. Gonna put the word out tomorrow. See why those blues got itchy trigger fingers. I'll drop by later, okay? And don't chuck that pizza. I like the topping matured.
Matured. Yeah, I know. See you, Merc.
Shots fired. Repeat, shots fired. All units proceed to fifty-six West Arlen Drive immediately. Proceed with caution.
Kate! Where are you? Kate, where are you?
Hey.
Merc.
You off?
Just get on comms and track me.
Evet arkadaşlar, trailer burada bitti. Ee, size söylemek istediğim şey, ee, aslında söylemek istediğim şey yok çünkü bir dahaki bölüme spoiler olur. Ben de spoiler vermek istemiyorum. Bir dahaki bölümde bu binada ne olacağını merak edin istiyorum. Ee, Oyun Class'taydınız. Karşınızda ben vardım. Bir dahaki videoya kadar hoşça kalın, esen kalın.